P K'ya mı geleyim? Efendim Özlem. Valla P U B G alaydım o zaman.
Abi ben niye bu bombaya patladım?
Çok şükür valla bizden kurtuldunuz işte. Oh ne güzel.
Bombaya patladım.
Bak bunlardan kurtuldunuz.
Ha, aynen bizden kurtuldunuz işte ya.
Efe kaldırma ihtimali yok değil mi?
Çok şükür. Vallahi lan helal olsun size.
Ama süre yok.
Ha, Mehmet Ali Erbil yayında. Mehmet Ali Erbil bak, Mehmet Ali Erbil.
Evet.
Al lan bana.
Beni kaldırdın.
Alacağım. Vallahi önüme geldi bak, ha önümde. İki, iki yüz yetmiş beş kişi var yayınında.
Al seni. Al lan. Al bana.
Adam bombayı kurdu kanka saatlerce. Ben anlamadım. Aynen herif var sandım da.
Reddettim.
Ana niye reddetti ki?
Kanka keşke. Ah be.
Bilene düşünün bak. TikTok'ta.
Herkes yapıyor.
Kalır kalır.
Niye yapmasın adam? Bu burası TikTok. Herkes
Nerede omzunda kim var şu an mesela yanımda.
çok sanat yapan. Hakkı Bulut, Mehmet Ali Erbil, ondan sonra Havva, çok bir sürü
Hop ışığımızı açalım ledimizi. Oğlum tam güzel hayatım var benim şu an ya. Ölmediğim müddetçe. Ya kanka.
İşe girecek tabii, işe de girecek.
Kanka ben önce
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
bom şeylerimi düşeceğim ya.
Hakan abi hoş geldin.
Valla.
Hoş bulduk.
Bayanları kabul ediyor genelde demiş
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Lan.
bak, bayanları kabul ediyor.
Hakan abi hoş geldin. Hayırdır baba, sen de bir kişi var, herkese meydan okuyormuşsun.
Ben yaparım.
Nasıl yaparsın? Hayırdır, bana da yapsana aynısını.
Vallahi yaparım.
Ne yapıyorsun sen?
Beni beni bilen biliyor. Beni bilen biliyor. Yaparım ben. Hodri meydan der geçerim vallahi.
Şuraya bir tane çekseydik ama ya.
Hiç affetmem.
Set.
Kaçtan sonra susma onu söyle.
Ne?
Kaçtan sonra susma?
Kaçtan sonra mı? Bilmem.
Aynen.
Arkadaşlar kaçtan sonra susturayım tokatçıyı?